Bir kişi uzatır mısınız?
Sağda inecek var birader.
Olamaz.
Hayırlı işler.
Baba.
Eyvallah, sağ ol.
Vallahi da babam.
Şey bir dakika. Bir dakika durur musunuz? İnecek var.
Hoppala.
Durun.
Abla. Abla uyan kız.
Ya of, çekil başımdan Şadi, uyuyorum ben.
Ya abla hadi kalk bak gözünü seveyim hadi. Şimdi babamla gelir camiden kahvaltı hazır. Hadi abla.
Ya Şadi bir günüm var ya, bir günüm ya. Bırakın beni, uyuyacağım.
Ya.
Hadi. Kalkmadınız mı daha koca kafalar? Bunları elcağızımla sizin için diktim. Bak bayramlık. Heh. Heh. Nasıl ama? Bakın bakayım. Heh.
Çok güzeller anne.
Heh. Heh. Hadi Narin, hadi kalk kızım. Babangiller neredeyse gelir. Mis gibi de lokma döktüm. Hadi bakalım bayramlık. Bunları güzel güzel giyin üstünüze. Sonra da babanızın elini öpün. Tamam mı? Hadi bakayım, hadi. Heh.
Değil mi abla? Çok güzeller.
Ya öyle çok güzeller.
Çek elini dedim. Babanı bekle.
Anne çok acıktım. Kaç saat oldu millet camiden döneli? Of ya.
Kim bilir nereye takılmıştır yine.
Canım olur mu öyle şey? Nereye gidecek bayram günü? Hem Mehmet de yanında.
Ha işte Mehmet.
Mehmet. Mehmet baksana kör olmayasıca.
Ya ne var anne ya? Bırak. Top oynuyorum işte.
E oğlum top kaçıyor mu? Gelsene kahvaltıya.
Ben babamla kahvede yaptım. Siz yiyin.
Kahvaltı yaptın mı? Baban nerede şimdi?
Minibüs de şehre indi. Ben bayramdan sonra gelirim. Onlar beni beklemesin dedim.
Ha öyle mi dedi? İşleri vardı Zahir.
Kalk Şadiye kalk. Ya bayram bizim neyimize zaten değil mi? Bitti. Buraya kadardı bayram.
İşleri vardı Zahir.
Adam sıfırdan hayat kurmuş kendine. Biz hiç yokmuşuz gibi. Hiç olmadık ki biz onun için zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.